Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere defalarca Sui'de testnet'e katılım sağlamıştık ve airdrop ihtimalini çok yüksek gördüğümüzü söylemiştik. Sui bu konuda açıklama yaptı ve herhangi bir airdrop maalesef düzenlemiyor ama e, yine de güzel bir haberim var. Erken dönem destekçilerine, yani aslında bizlere e, bazı avantajlar sunuyor. Ön satışta çok daha uygun bir fiyattan Sui Coin'e sahip olabileceğiz arkadaşlar. Bütün detayları hep birlikte şimdi inceleyelim. Birkaç farklı borsa e, Sui'nin listeleneceğini ve satışa çıkacağını zaten bizlerle paylaştı. Hepsini teker teker hızlı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle bakacak olursak demiş olduğum gibi erken dönem destekçilerine çok ciddi miktarda bir meblağı ayırmış durumdalar. Toplamda yüzde yirmilik bir kısmı erken dönem destekçilerine dağıtacaklar arkadaşlar. KuCoin'de bu kısım oldukça önemli ve çok çok ucuz bir fiyattan satın alabileceğiz. Şu an gördüğünüz gibi token arz fiyatı sıfır nokta bir U S D T olarak geçiyor arkadaşlar. Ve kullanıcı başına üst sınır toplamda on bin Sui'ye kadar bir katılım kazanım sağlanabiliyor. Sui'yi erken bir şekilde satın alabilmemiz için, ön satışa katılabilmemiz için birkaç farklı borsa duyuruda bulundu. Bunlardan ilki KuCoin'di, O K X'ti ve Bybit'ti arkadaşlar. Dilediğiniz borsadan da katılım sağlayabilirsiniz. Detayları inceleyerek hangisi size daha mantıklı gelirse ben bu videoda ağırlıklı olarak KuCoin üzerinden anlatacağım. Ancak diğer borsaların da komisyon indirimli linki açıklamalar kısmında yer alıyor. O borsalardan da Sui Coin'e sahip olabilirsiniz. Şimdi yapmamız gerekenler, öncelikle bir KuCoin borsasında üyeliğiniz olması gerekiyor. Yoksa üye olmanız gerekiyor zaten. Bunları anlattık. E, kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Sonrasında buraları imzala diyorsunuz ve kayıt ol butonu aktif oluyor. Şu an ben hesabıma giriş yapmadığım için aktif değil. E, kayıt ol butonuna tıkladıktan sonra e, giriş bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Peki erken dönem destekçisi olduğumu nasıl anlayabilirim? E, ne yapmış olmam gerekiyor diye soracaksınızdır arkadaşlar. Çünkü asıl avantajı o şekilde sağlayabiliyoruz. Hemen onu da hızlı bir şekilde sizlere göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi burada e, Sui'nin Discord kanalına daha önce zaten testnet'e katılım sağlarken e, katılmıştık arkadaşlar ve burada bir Şubat iki bin yirmi üçün öncesinde e, Discord'a katılanların erken dönem destekçisi olduğu paylaşılmış ve bu, ve bu kısımda arkadaşlar e, sıfır nokta bir dolardan değil sıfır nokta sıfır üç dolardan Sui satın alabileceğiz. Bu gerçekten çok çok büyük bir avantaj aslında. Gerçekten çok daha uygun bir fiyata alım yapabileceğiz. Bu tarz ön satışların arkasından da bildiğiniz üzere çok ciddi yükselişler yaşanabiliyor. Yani paramızı çok ciddi bir şekilde katlayabiliriz aslında. Bunun dışında nasıl anlayabiliriz demiştik arkadaşlar. Eğer zaten bizi takip ediyorsanız muhtemelen katılım sağlamışsınızdır. Testnetlere ve airdroplara katılım sağlıyorsanız gördüğünüz gibi biz beş ay önce bile Discord kanalına nasıl katılacağınızı sizlerle paylaşmışız. Ee, hemen açıklamalar kısmına ben bir link bırakacağım. Oradan da kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu linke geliyorsunuz ve hemen burada e, Verify Now kısmı oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oraya tıklıyorsunuz ve ne zaman katılım sağladığınızı gösteriyor. Gördüğünüz gibi e, ben çok daha öncesinden katılım sağlamışım. E, yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz Ekim oluyor, October. yirmi dokuz Ekim'de katılım sağlamışım. Burada ne, toplam ne kadarlık bir meblağ giriş yapabileceğinizi vesaire e, bizlerle paylaşmış arkadaşlar. elli dolardan yüz dolara kadar olan kısım için sizlere bir bilet hakkı veriyor. Bu şekilde ilerliyor. Bilet hakları da yirmi dört Nisan'da satışa çıkacak ve piyasalarda listelenip işlem görecek bir coin. Gerçekten benim potansiyelini yüksek olarak gördüğüm bir coin. Hani airdrop kazanamadık belki, evet, ama en azından bize bu şekilde bir avantaj sunuyor olması da oldukça güzel. Arkadaşlar bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Bu linki bırakmış olacağım size. Bu linkte bazen Verify Now kısmı çalışmayabiliyor. Ee, düzenli bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Onu da o şekilde de katılım sağlayabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Genel olarak zaten buradaki etkinliklerin ve borsaların komisyon indirimli linklerini açıklamaya bırakmış olacağım. Ee, sizler de detaylı bir şekilde inceleme yapabilirsiniz. KuCoin dışında O K X'te ve Bybit borsasında da bu etkinliklere katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar ve erken bir şekilde, hızlı bir şekilde e, Suicoin'e sahip olabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakarak bizlere çok güzel destek olabilirsiniz. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.